Adem.
Bu silah senin için değil. Aziz gelene kadar bekleyeceğiz burada, tamam mı? Aziz gelene kadar bekleyeceğiz burada böyle. Kardeşim de o benim. Eğer bana ihanet ederse
Aziz'i mi vuracaksın?
Demek Mehmet.
Efnan benim adım. Cennetteki güzel gözlü kız demek.
Deli misin sen? Neden atlıyorsun? İkimizi birden öldürecektin.
Ben kendim öleyim diye atlıyorum. Sen ne demeye atlıyorsun arkamdan?
Doğru, bana ne? Kimden kaçıyordun sen?
Babamdan. Ve beni evlendireceği adamdan.
Evlenmek istemiyor musun?
İstiyorum. İstiyorum da onunla değil.
Ne yapacaksın peki?
Ben bakarım başımın çaresine.
Hadi gel. Atla.
Anam!
İn hadi. E hadi. Al şunu. Hava kararına kadar kendine kalacak bir yer bul.
Niye kurtardın o zaman beni? Gidecek yerim olsa ölmeye razı olur muydum? Madem böyle bırakıp gidecektin, bıraksaydın da ölseydim.
Bu kadar ölmeye meraklı olduğunu bilseydim kurtarmazdım.
Ama kurtardın.
Ne istiyorsun sen benden? Ne yapabilirim ben senin için?
Beni de yanına al.
Sen benim nereye gittiğimi biliyor musun?
Sen nereye dersen gelirim ben. Nereye gidersen ardında yürürüm. Ne ayağına bağ olurum ne de sırtına yük.
Deli misin sen? Beni tanımıyorsun bile.
Tanıyorum ben seni.
Nereden tanıyorsun sen beni?
Tanıyorum işte. Hem bir kere birinin canını kurtarırsan ömrünün sonuna kadar ondan mesul olursun.
İşte onu.
Madem gidecek ne demeye kurtardı? Keşke kurtarmasaydı.
Efnan! Atla.
Gitmemişsin. Beni bırakmayacağını biliyordum.
Biraz daha konuşursan babana yakalanacaksın hadi.
Nereye?
Hani benimle dünyanın her yerine geliyordun?
Gün battı. Gelmeyecek demiştim sana. Sen onun uğruna her şeyi feda ettin ama bak o seni böyle ortada bıraktı işte. Eğer gelirse o ölecek. Gelmezse seni böyle öldürüp hayatta bırakacak.
Aziz senin kardeşin gibiydi. Gerçekten vuracak mısın onu?
Senin de sevgilin de! Ha? İkimiz de çekinmedik değil mi ona bunu yaparken? Benim artık hiçbir şeyden korkum yok değil. Ok yaydan çıktı bir kere. Eğer Aziz buraya gelirse, eğer bana bunu yaparsa yemin ederim bir saniye bile düşünmeden sıkarım o kurşunu. Bir saniye bile düşünmeyeceğim. Yemin ederim. Dilruba. Sakin ol.
Vuracak mısın beni? Dilruba.
Azime! Cemo! Azime! Cemo!
Anam.